Güneşin kavurduğu uçsuz bucaksız bir savan hayal edin. Toz şeytanları sıcakta dans ediyor. Aniden yer sallanıyor. Işıltılı pusun içinden iki silüet beliriyor. Altın ışıkta yelesi parlayan bir aslan. Kalın kürkünün altında kasları dalgalanan bir gümüş sırtlı goril. İki tepe yırtıcısı gözleri sessiz bir meydan okumada kilitlenmiş. Bu titanlar çarpışırsa ne olurdu? Aslan, Panthera leo, Afrika ovalarında hüküm sürüyor. 200 kiloyu rahatlıkla geçen erkek aslan müthiş bir avcıdır. Kilometrelerce yankılanan kükremesi gücünün bir kanıtıdır. Aslanlar kısa deparlarda saatte 80 kilometreye ulaşan patlayıcı hız patlamaları için yaratılmışlardır. Başlıca silahları, zebra ve antilop gibi büyük avları yere sermek için tasarlanmış jilet gibi keskin pençeleri ve dişleri. Yağmur ormanlarının derinliklerinde gümüş sırtlı goril, Gorilla beringei sürüsüne sessiz bir güçle komuta ediyor. 200 kiloya kadar çıkan ağırlığıyla inanılmaz bir fiziksel güce sahip. Yumruklarıyla yürümek için kullandığı uzun kolları yıkıcı darbeler indirebilir. Goriller öncelikle otçuldur. Ancak aslanınkinden daha uzun ve keskin olan köpek dişleri gizli bir vahşete işaret eder. Kaba kuvvet savaşında ısırma kuvveti çok önemli bir faktördür. Bir aslanın ısırığı metrekareye 45 kilogramlık basınçla güçlü olsa da bir gorilin çenelerinin ezici kuvvetinin yanında sönük kalır. 90 kilogramlık basınçla bir gorilin ısırığı kemikleri ezebilir ve ölümcül bir darbe indirebilir. Bu inanılmaz ısırma kuvveti sert bitki örtüsü ve bambudan oluşan beslenmelerinin bir kanıtıdır. Goril üstün güce sahipken aslan hız ve çeviklikte avantaja sahip. Esnek omurgaları ve güçlü arka bacakları etkileyici mesafelere sıçramalarına ve hızla yön değiştirmelerine olanak tanır. Goril kısa süreli hız patlamaları yapabilse de o kadar çevik değildir. Hareketleri güçlü olsa da daha kontrollüdür. 6. Bölüm Stratejiler Savaşı, Saldırı ve Savunma. Bir aslanın avlanma stratejisi ekip çalışmasına ve pusuya dayanır. Hızlarını ve çevikliklerini kendilerinden çok daha büyük avları izole etmek ve yere sermek için kullanırlar. Goriller ise doğal avcılar değildir. Tehditleri caydırmak için muazzam güçlerine ve göz korkutucu gösterilerine güvenirler. Bir gümüş sırtlı sürüsünü korumak için kükrer, göğsünü döver ve hücum eder.
7. Bölüm: Savan titriyor. Varsayımsal bir karşılaşma. Hayal ettiğimiz savana geri dönelim. Aslan gorilin etrafında dönüyor, yelesi kabarmış, göğsünde alçak bir hırıltı var. Goril aslanın bakışlarıyla sarsılmaz bir yoğunlukla karşılaşarak dimdik duruyor. Göğsünü döver, havada yankılanan gök gürültülü bir ses çıkarır. Aslan dişlerini göstererek hücum eder. Goril şaşırtıcı bir hızla yana kaçınır ve aslanın kanadına sıyırıp geçen bir darbe indirir. Aslan acı ve hüsranla kükrer. 8. Bölüm ve galip. Böyle bir savaşın sonucu birçok faktöre bağlı olacaktır. Hayvanların yaşı ve deneyimi, arazi ve bir dereceye kadar öngörülemeyen şans. Aslanın hızı ve çevikliği, gorilin güçlü darbelerinden kaçınmasını sağlayarak önemli bir avantaj olacaktır. Ancak gorilden iyi yerleştirilmiş tek bir ısırık ölümcül olabilir. 9. Bölüm: Yankılanan soru. Güneş savanada batarken savaş alanına uzun gölgeler düşürürken tek bir soru kalıyor. Bu titanlar arasında bir çatışmada gerçekten kim galip çıkardı? Cevap dostlarım, savanın rüzgarında ve tozunda kayboldu.